Metin yazarlığı, ses düzenleme, kurgu işleri, video editleme işleri, kısmen de olsa e, her ne kadar bir senior seviyesinde olmasa da kodlama bilmeden bazı e, yazılım temellerini yapabilme işleri. Okey, bunların hepsini artık günümüzdeki yapay zeka araçlarına ve yapay zeka sistemlerine yaptırabiliyorsunuz. Ama hali hazırda henüz siber güvenlik sektörüne ciddi şekilde değmiş bir e, yapay zeka teknolojisi yok. Ve bunun için de e, pek çok uzman görüşü henüz daha çok erken olduğu konusunda hemfikir. Tabii ki siber güvenlik sektöründe etkileyen e, veya bazı işlerini ele geçirebilen, bazı işlerini otomasyona dökebilen yapay zekalar ileride e, hayatımızda olacak. Ama şu an değil. Şu an hali hazırda böyle bir teknoloji yok. Yapay zeka teknolojileri e, günümüzde zaten hali hazırda var olan siber güvenlik ekosisteminde zaten kullanılan şeyleri kullanıyor. O yüzden bu çok sorulan soruya böylece cevap vermiş olmak.